Dön bebeğim. Kuzum. Hadi. Hadi bir daha. Hadi bir daha dön. Hadi bir daha dön. Ya yesin annesini yesin. Hadi. Hoppa. Hoppa. Çok mutlu olmuş benim oğlum. Çok mutlu olmuş benim bebeğim. Ham ham yapsın annesi onu. Hım hım. Ham ham yapsın. Tamam mı? Anlaştık mı güzelim? Yakışıklı oğlum benim. Annen yesin senin o ayaklarını. Yerim o gözlerini ben senin kuzum. Balım. Bal küpüğüm. Heyecanlandın mı sen? Hah. Evet. Anlat bakalım. Ne konuşacaksın? Bugün dönmeyi mi öğrendin sen? Bugün dönmeye mi başlamış benim bebeğim? Batur Alp.
Tutuklu polislerin ailelerinden ayrılması kolay olmadı.
Batur Alp.